Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Bağla Koyu'ndayız. Spin deneyeceğiz. Yanımda Ümit Bey olacak. Merak ediyorum. Bu arada çok rüzgarlı, sesim gelmiyor olabilir. Merak ediyorum. Spinle bir şeyler tutamıyoruz buralarda ama sadece deneyeceğiz. Pazarı boş geçmemek istedik. Size Bağla Koyu'nu göstereceğim. Yani spin atılacak yerleri göstereceğim. Anlatacağım. İnşallah yardımcı olabiliriz. Şöyle uzaktan da göstereyim size Bağla Koyu'nu. Burası Gereme tarafına bakan bölüm. Gözüken taraf ve pervanelerimiz şöyle. Ve buradan yol iniyor ve şuradan sağ taraf. Burada Alavara, Meriç tarafına giden bölüm. Bugün ben Hidalgo ile birlikteyim. Hidalgo kim diye soracak olursanız benim Hidalgo emektarım. Restorasyon yaptıracağım. Bunun için biraz zamanım yok şu an için. Ama yakında olacak o da. Onu da belki görüntü olarak aktarabilirim. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Avda görüşürüz. Evet, deniz kenarına ulaştık. Şöyle deniz kenarımız. Gideceğimiz alan şu tarafta. Ümit Bey orada bizi bekliyor. Onun yanına gideceğim. Giderken denemek için şöyle bir su üstü taktım. Bunlar genelde çok güzel iş yapıyor. Levrek'te olsun, turnada, işte zarganada olsun çok iyi iş yapıyor. Deneyeceğiz. Bakalım, göreceğiz. Sonuçlar ne olacak? Hiçbir şey de tutamayabiliriz. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, <laughs> ilk atışımda çok güzel bir zargana aldım. Şöyle size göstereyim, kocaman. Ve dediğim gibi su üstü sinek 9 santim o yakaladı. Zargana gerçekten çok güzel. Biz normalde zıpkında biz bunu <laughs> atış yapmıyoruz ama spinle yakalayınca daha bir heyecanlı oluyor. Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir his. Büyük, ortalama 1 metre boyunda. Hani iyi bir mücadele etti. <laughs> Güzel avdı. Evet, balığımızı iğneden çıkarttık. Şu şekilde gerçekten çok büyük, kocaman. Daha bunun sürüsü de vardır. Tahmin ediyorum bunlar genelde sürüyle geziyorlar. Hemen arabayı şuraya bıraktım. Daha 100 metre bile yürümeden yani birinci atışımda geldi. Hemen şuradan tuttum zarganalar. Ümit Beylerin yanına ulaşamadım daha. Şimdi onların yanına gidiyorum.
Evet, Orkinos Deniz Malzemelerinden devamlı abimiz. Şöyle birlikte buluştuk. Hemen ilk atışında ıskaroz aldı bir tane. Şöyle gayet güzel. Tek kanca, bu takımı da ben yaptım. Çok iyi hatırlıyorum.
Aynen öyle.
<laughs> Avımıza devam. Biz de yer değiştirdik. Biraz daha sağ tarafa doğru kayıyoruz.
Vay be. Sen burayı söyledin.
Evet, görüşmek üzere.
3 gün hangisi?
Evet, Ümit Bey çok büyük bir şey yakaladı diyor. Ama gelen mezgit benim için çok küçük bir şey.
Hayaller.
<laughs> Hayaller.
Ama mezgit de ne mezgit yalnız ha.
<laughs> Evet.
Azman mezgit.
Kocaman.
Kocaman ya.
Burada bunlar da çıkıyor. Tabii şöyle açıklarımız 300-400 metre derinlik oluyor buralar.
Kum mezgiti.
Biz patlak göz mercanı buralarda avlıyoruz.
Bize de kum mezgiti denk geliyor.
<laughs> Yani ya nasip.
Hayaller gerçekler diyelim.
Devam.
Devam.
<laughs> Devam.
Bekle.
Evet, hala devam ediyoruz ama gelen herhangi bir şey yok. Birkaç mezgitin dışında herhangi bir şey tutamadık. Şimdi kalamar zokasına, kalamara döndük. Kalamar deneyeceğim. Sahtem şu. Şurada abimiz hala deniyor. O bir tane ıskaroz aldı. Onun haricinde şimdilik onda da bir şey yok. Arkadaşlarım da bir aksiyonlar oldu. Yani galiba takımları taktırdılar. Burası genelde kayalık. Bütün sahil boyunca kayalıktır. Dip takımı atamazsınız kesinlikle. Atarsanız hep takılacaktır. Buradan şöyle şu koca dağın dibine kadar komple kayalıktır. Buradan 100-150 metre ilerisi sarpan ve kum karışımı başlar. Onun haricinde dip takımı atamazsınız dediğim gibi. Jig deneyebilirsiniz. Sahteler deneyebilirsiniz. Kalamar çok olur. Akşam gelirsiniz. Mesela yolunu şöyle göstereyim. Şuradan ineceksiniz böyle. Sol tarafınızda ev olacaktır şurada. Şöyle koca dağımız. Bu Emecik Dağı olarak da geçer. Buraya gelip kalamar da deneyebilirsiniz. Akşamları güzel av yapabilirsiniz. Pandemiden dolayı yasak. Anca işte biz de buralara kaçabiliyoruz. Bu şekilde açıkta patlak gözü avlayan arkadaşlarımız var. Genç arkadaşlarımız. Onlar biraz yakalamışlar. Onlarla konuştuk. Onların avı devam ediyormuş. Biz de devam ediyoruz. Akşam suyu gayet güzel. Güneş artık batmaya yaklaşıyor. Devam edeceğiz. Bize rastgele.
Evet, iyi akşamlar herkese şimdiden. Avımızı sonlandırdık. Son gelenler bunlar. Bizim Datça'da çiftliğimiz olmadığı için, çiftlik etrafında av yapmadığımız için herhangi bir öyle bir trofe avımız yok maalesef. Arkadaşlar hala denemekte. Şöyle göstereyim. Ama herhangi bir şey tutacaklarına da inanmıyorum bu saatten sonra. Sadece olursa kalamar olabilir.